Merhaba arkadaşlar. Bir dersimize daha hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu Clio aracın tekerlek kontrol yaptıktan sonra sürücü koltuğunun hemen sol ön bölümünde kaputu açan bir mandal var. O mandalı çektiğiniz zaman ön kaputu açıyorsunuz. Ön kaputta size sınavda lazım olan bölümler var. Ya size sayın diyorlar veya size soruyorlar. Tabii ki bizler eğitimlerde size hepsini söylüyoruz ki zorluk çekmeyesiniz. Sağ bölümden başlayalım. Akümüz, sigorta kutusu, hava filtresi, fren hidrolik yağ kabı, motor bölümü. Hemen o sarı kapak var. Sarı kapaklı olan yer yağ koyma kapağı ve yağ çubuğu ikisi beraber. Sol taraftaki kap ise motor soğutma suyu kabı. Radyatörümüz ön taraftaki. Alt sağ önde ise cam silecek suyu kabımız var, görmüş olduğunuz gibi. Ön kaputu kapattıktan sonra aracın arka bagajını açıyorsunuz. Arka bagajda ise ilk yardım çantası, takoz, kriko, bijon anahtarı. Burada T artı şeklinde görmüş olduğunuz gibi bijon anahtarı T veya artı şeklinde olabilir. Bizimki L şeklindeydi biliyorsunuz aracımızdaki. Yangın tüpü, malzeme çantası, reflektör burada açık vaziyette. Biz size saydırırken kabın doluyor. Bilginiz olsun. Aracın bagajının alt kısmında, yani aracın alt kısmında monteli vaziyette ne var? Bir de stepne, yani yedek lastiğimiz var. Bunları saydıktan sonra bagajı kapatıyorsunuz ve sürücü koltuk bölümüne geçiyorsunuz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.